Beyaz bayrak da kaldırıldı. Start verildi ve koşu başladı. Çıkışta 1,5 boy kadar geride kaldı 3 numaralı Palet. Koşunun liderliği için iki isim öne geldi. İçeride 5 numaralı Grey Princess, dışında 2 numaralı Just Me. Liderliği 5 numaralı Grey Princess aldı. İkinciliğe 3 numaralı Palet sokuldu. Bir boy kadar geride üçüncülükte 2 numaralı Just Me. Onun bir boy gerisinde içeride 6 numaralı Lady Melody, hemen dışında 8 numaralı Not This Girl, 2 boy geride 9 numaralı Princess Sweet var. 1,5 boy kadar geride iç kulvara yakın 7 numaralı Mitandir. 3 boy kadar geride 4 numaralı Araza. Onun dışında 1 numaralı İlim ve Akıl sırasıyla 1200 metre start yerine ilerliyor safkanlar. Liderlik 5 numaralı Grey Princess'te. 2 boy gerisinde 3 numaralı Palet ikincilikte. Yarım boy gerisinde içeride 3. sırada 2 numaralı Just Me var. 1 boy geride 8 numaralı Not This Girl, hemen içinde 6 numaralı Lady Melody. Onun 1 boy kadar gerisinde dışta 9 numaralı Princess Sweet, içinde 7 numaralı Mitandir. 5 boy kadar geride 4 numaralı Araza. 2,5 boy gerisinde de 1 numaralı İlim ve Akıl var. Son 800 metreye girilmek üzere. Liderlik 5 numaralı Grey Princess'te. Fark 1 boy kadar. İkincilikte yine dış kulvarda 3 numaralı Palet var. Palet'ten 1 boy geride içeride 2 numaralı Just Me üçüncülükte 1,5 boy kadar gerisinde 8 numaralı Not This Girl viraja 4. girdi. İçinde 6 numaralı Lady Melody var. 3 boy geride 7 numaralı Mitandir, dışında 9 numaralı Princess Sweet sırasıyla safkanlar viraja dönmek üzere. Düzlüğe az farkla lider çıkmıştı. 5 numaralı Grey Princess, onun dışından yüklenen 3 numaralı Palet liderliği ondan almayı başardı. İçeride Grey Princess tazeliyor. Geriden yaptığı ataklarıyla Not This Girl'ün hemen yanından 2 numaralı Just Me'nin bariyer dibinden 6 numaralı Lady Melody'nin çabalarıyla son 200 metreye girdi. Dışarıdan 2 numaralı Just Me geldi. Yanında 5 numaralı Grey Princess var. İçeriden de 6 numaralı Lady Melody'nin çabaları var. Son 100 metreye girildi. İçeriden Lady Melody geliyor. Son ataklarıyla geliyor 2 numaralı Just Me ile fotoya giriyor. Just Me son atayla kazanıyor. 6 numaralı Lady Melody ikinci oldu. 5 numaralı Grey Princess üçüncü. 3 numaralı Palet dördüncü. 8 numaralı Not This Girl de yarışı 5. olarak tamamladı. 2 numaralı Just Me Atakan Cem Dağdeviren'le kazandı.